Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bakın burada e, Efendimiz, Peygamber Efendimiz Hazreti Osman Efendimiz'den neler getirmiş? Hazreti Osman Efendimiz bizlere hangi, ya aslına bakarsanız bütün sahabenin, seçkin olan sahabenin her birisi bizlere birer, birer değil belki onar tane, yirmişer tane, belki yüzlerce güzellikler, müjdeler getirmişler. Müjde, müjde. Hangi birisini okuyacağımızı şaşırıyoruz. Hadis-i şerifte diyor ki Peygamberimiz bir mümini tarif ediyor. Mümin nasıldır? Mümin vasfı itibariyle Allah katında ne derecesi vardır bunun? Ne kıymeti, ehemmiyeti vardır? Onu anlatıyor Peygamberimiz. kırk yaşına geldiği zaman mümin Allah onun hesabını hafifleştirir diyor. Hafiflettirir hesabını. Hesap çok, çok ama çok çetin bir hesap, Allah korusun. Allah hepimize yar ve yardımcı göndersin. Kendi yardımını da bizden esirgemesin inşallah mahşer gününde. Hesabını hafifletir. altmış yaşına geldiği zaman Allah onu dönüşü, Allah kendine dönüşünü ihsan eder. Bahşeder. Allah'a dönüşünü bahşeder. Ne zaman? altmış yaşına geldiği zaman. Allah'a dönüşü çok güzel olur. altmış yaşına geldi çünkü. yetmiş yaşına geldiği zaman gök ehli, melekler, melekler, meleklere sevdirir Allah onu. yetmiş yaşına geldiği zaman mümini ne yapıyor Allah? Meleklere sevdiriyor. Mümini diyorum ama. Sakın mümin olmayanın ne suçu var demeyin ha. Sana ne kardeşim? Allah mısın sen? Haşa, peygamber misin? Allah ne diyorsa, onun peygamberi ne diyorsa biz onları söylüyoruz. Sen de Müslüman ol, sen de namaz kıl, oruç tut. Bak bu mübarek Ramazan ayında Müslümanlar oruç tutuyor. Ama sokağa çıkar çıkmaz bakıyorsun ki o sağdan soldan kadınlar, kızlar ağızlarında sigara tüttürüp geçiriyorlar. E sana ne? Seni ne ilgilendirir? Niye zorluyorsun kardeşim? Biz mecbur muyuz acacına durmaya? E tamam da kardeşim sen acacına durmuyorsun, sigarayı tüttürüp duruyorsun. Ondan sonra diyorsun ki niye ayrım yapıyorsun? Sen ayrımı yapan sensin. Müslümanlar sigara içmiyor Ramazan'da, su içmiyor, yemek yemiyor, simit yemiyor. Sen yiyerek geziyorsun. E ben gezerim. E biz de gezeriz o zaman. E bize niye siz kafir diyorsunuz? Biz demiyoruz kardeşim. Biz demiyoruz. Siz kendiniz kendiniz o yönde, o yolda, o cihette kendinizi görmek istiyorsunuz ve göre gösteriyorsunuz millete.
Yani sen ne demek istiyorsun? Ben hiç çalışmayayım, çabalamayayım, birikim olmasın, evim olsun, son model arabam olsun. Son model araba olanlara, evleri olanlara diyorsun ki bizi niye ayrım yapıyorsunuz siz? Hani bize ev yok? E kardeşim sen kendin istemiyorsun evi. Ne kadar akılsızlık, dinsizlik, ne kadar geri zekalılık değil mi? Allah kimseyi dinsiz etmesin. Din olmadı mı akılla gidiyor. Öyle değil mi? İman, akıl, haya. Bunların üçü birdir. Birisinden ayıramazsın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle anlatıyor. Adem Aleyhisselam'a şunları götürün diyor Cenab-ı Hak. Yarattığı zaman cennette. Akıl, iman, haya bunların birisini alsın diyor. İkisini geri getirin diyor. Onlar da melekler de gidiyorlar, diyorlar ki ya Adem, Allah'ın sana selam var. Bu akıl, bu da iman, şu da haya. Bunların birisini al diyor. O da diyor ki ya ben Allah Allah nasıl seçenek yapacağım şimdi? Eli gidiyor, eli kendi iradesinde olmayarak akıllı alıyor. Akıl alınca iman diyor ki ben akılsız yaşayamam diyor. Buyurun. Akılsız yaşayamam diyor iman. Benim aklım, akılla beraberiz biz diyor. Haya diyor ki o ikisi olmadan ben hiç yaşayamam. Haya var mı? Yok. Akıl var mı? Akıl çok. Yok, akıl da yok aslında. İman yok çünkü. İman yok, haya yok. Aklım benim de yerinde. Hiç aklın yerinde senin değil. Geleceğini sen hesap etmiyorsun. Geleceğine yatırım yapmıyorsun ya. Dolara yaptır, ya, yatırımı yat, yapıyorsun. Ona kafan çalışıyor. Euroya da çalışıyor. Bankada şu kadar dolar ya, biriktirdim diyorsun. Peki, peki soruyorum. İslam'ın emri, Allah'ın emri olan kıyamete, kıyamet gününe, o dehşetli güne inanıyor musun? E, biz gavur muyuz canım? E, sana gavur diye, diyen yok da inanıyor musun, inanmıyor musun? E, falan falan. E kardeşim inanmıyorsun bak. İnanmadığın için de Allah sana bir vasıf göndermemiş. Vermemiş. Sen zaten haydutsun. Onun için de al başını ne halin varsa gör diyor. Mahşer günü senden görüşeceğiz. Bu kadar basit. Yani Müslümanlara bunları anlatıyoruz. Müslüman olmayanlara hiçbir şey anlatamıyoruz. Müslüman olmayanlar anca diyor ki ben gözümle görmedikten sonra Allah Allah tanımam diyor. Gözümle görmem lazım. Ya senin gözün körüse nasıl göreceğiz? Bütün doktorlar bir araya gelmiş gözünü senin körlükten e, aydınlığa değil mi? Çeviremiyor. Biz ne yapabiliriz? Evet. Efendim yetmiş yaşında olduğu zaman gök ehli onu sever. seksen yaşına geldiği zaman iyiliklerini sabit kılar Allah onun. Kötülüklerini de siler. Ha, seksen yaşına geldi Hacı Baba. Ne oldu? Efendim sensin, onun iyiliklerini Cenab-ı Hak yazıyor, sabit kılıyor. Kötülükleri varsa, günahları varsa öyle ya, inkar etmemiş. İnkar bile etse tevbe ediyor Allah. Estağfirullahellezî la ilahe illahu dediği zaman Allah onun günahlarını affediyor, siliyor. Mümin olarak bağrına basıyor. E ne yapalım canım yani Allah'ın kanununu biz mi değiştirelim senin hatırın için kardeşim? Kötülüklerini siler diyor. doksan yaşına geldi. Allah onun geçmiş ve gelecek günahlarını, bak geçmiş ve gelecek günahlarını affeder diyor Peygamberimiz. doksan yaşına geldiği zaman, doksan yaşında ya da hala yaşıyor ya, ne zaman ölecek kardeşim, biz de bekliyoruz dört gözüne, ölmüyor da ya, tuvalete götüremiyoruz, getir götür falan. Ya kardeşim her şeyde bir hikmet vardır. Allah için ya, Allah için sizin evinizde, bizim evde var mı? doksan dört yaşında var şimdi bizim evimizde bir kayınpeder. Ama bir Müslüman diyor mu ki hocam ya bizim evde doksan yaşında babam var, doksan yaşında teyzem var, her neyse annem var, babaannem var, her neyse. Ya bunu, buna bakmak çok zor. Ne yapsak acaba? Bunu e, ya götürüp bir işte yurda mı yatırsak efendim işte nereye yatırsak falan böyle evden dışarı at da nereye atarsan at öyle yol bekliyor adam. Ha, hoca da diyecek ki doğru canım siz bakamazsınız bunu gönderin. Efendim kimsesizler yurduna orada ölsün gitsin ne yaparsa yapsın falan. Hoca böyle diyecek zannediyor. Hoca diyor ki öyle yapma. doksan yaşına geldiği zaman bak Allah bile onun Allah'ı bizim Allah'ımızdır. Onun geçmiş günahlarını ve gelecekte yapacağı günahlarını affediyor. Sen diyorsun ki bunu ben nereye atayım? Çöpe mi atsam acaba? Yoksa sokağa mı götürüp bıraksak acaba? İşte bunlar hep imtihandır. Biz bunları bir hadis-i şerif olarak anlatıyoruz. Hadis-i şerif olarak anlattığımız bir şeylerin inkarı kabil midir, mümkün müdür? Değildir tabii ki. Dolayısıyla inşallah Allah'ın inayetiyle bu seksen yaşına gelmiş, doksan yaşına gelmiş, bu Allah'ın iyi bir kulu olsaydı şimdiye kadar ölürdü falan filan sözleri hiç kimse ağzına almasın. Bak peygamberden konuşuyorum ben. Gel seninle beraber peygamber. Sen de peygamberden de ki öyle diyorsun ama hocam peygamberimiz buyuruyor ki kimse otuz yaşında ölürse direkt cennete gider. Var mı böyle bir hadis? Getir bana bakayım. Var mı böyle bir ayet? Yok. Peygamberimiz hayrukum ümmet. Sizin en hayırlınız diyor. Peygamberimiz ne diyor? Tul yani. Yani uzun ömürlü olup Allah katında en hayırlınız ömrü uzun olup ameli salih olandır diyor.
Hayırlıdır diyor Peygamberimiz. doksan yaşındaki Müslümana bu hayırlıdır diyor. Sen hiç hayırlısı, hayırlıdır demiyorsun. Ne zaman ölecek? Böyle gözünün içine bakıyorsun ya. Sen misin onu yaratan? Ona rızık veren sen misin? Ne diyor Peygamberimiz? Nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki diyor. Bak, yemin ediyor ya Resulullah ya. Yemin ediyor kardeş. Bak anlamamazlık yapma. Allah'a yemin et. Canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sadaka vermekle mal eksilmez diyor. Mal dediği de paradır, dolardır, bilmem nedir, altındır, gümüş her neyse. Sadaka verdin değil mi? Eyvah, ne kadar param vardı? yüz lira. Ne yaptın? elli lirasını sadaka verdim hocam. Geriye ne kaldı? elli lira kaldı. elli lira kalmadı diyor. Peygamber diyor ki elli lira kalmadı. Hayır diyor. Sen yalan söylüyorsun. Ya da bilmeden konuşuyorsun. Öğren diyor Resulullah. Sen benim ümmetim olmak istiyor musun? Evet ya Resulullah. Sana ümmet olmak için canım feda diyorsun. Ama peygamberden hiç haberin yok. yüz liranın elli lirasını verdim. Geriye elli lira kaldı diyorsun. Peygamberimiz de diyor ki Allah'a yemin ederim ki sadaka vermekle mal, para eksilmez. Eksilmez diyor. O diyor ki eksilmez, sen diyorsun ki eksildi. Eksilir. Gitsin çalışsın canım. Ne işi var burada Suriyelilerin? Bıktım artık ya. Allah sizi inandırsın bu kelimeyi dinlemekten bıktım. Herkes bunu söylüyor. Gitsin çalışsınlar, memleketlerine gitsin. Ya kardeşim, Müslümanın memleketi bir tane olmaz ki. Yeryüzü Müslümanlarındır. Müslümanlar nereye gitti? Gitmemiş mi tarihte? Peyga- hangi peygamberler ya? yüz yirmi dört bin peygamberden bir tanesini gösteremezsiniz hicret etmeye. Hepsi hicret etmişler. Dünyayı dolaşıyorlar. Niye? Oradaki insanlara Allah'ın varlığını, vahdaniyetini anlatıyorlar. Adaleti anlatıyorlar, hukuk anlatıyorlar. Terbiyeyi anlatıyorlar, hayayı anlatıyorlar ya. Allah Allah. Sen diyorsun ki burada ne işler var? Gitsinler memleketlerine. Müslümanın bir tane memleketi olmaz. Bir tane yurdu olmaz. Yeryüzü Müslümanlar için, her taraf Müslümanlar içindir. Kafirlere yeri yok mu hocam? Var, olmaz mı? Kafirler de yaşadı. Peygamberimizle beraber Ebu Cehil geberdi mi hemen? O da yaşadı. Ebu Leheb o da yaşadı. As bin Vail, hepsi yaşadılar. Ömrü biten ölüp gitti. Ölüp gidenlerin içerisinde inkarcılar gitti, cehennemi boyladı. Ama Ebu Bekirler de cenneti boyladılar. Öyle yok ya ama. Adalet, Allah'ın adaleti. En güzel adalet diyorum. El Fatiha.